Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hırsızlık oyunu oynuyoruz. Tabii ki de bunu gerçek hayatta yapmayın. Sakın ha.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben oyunda böyle gezin topluyorsunuz.
Çok kötü bir şey.
Para topluyorsunuz etraftan.
Oha ya.
Sonra
Abi oha, hep
shell diyorsunuz.
aynı pet geliyor.
Buradan da upgrade yapıyorsunuz basarak.
Evet. Sen şu an yapamıyorsun abi. Ben bir sürü geliştirdim. Çok geliştim. Hala mı polis yakaladı diye.
Evet işte yanımda Esat var. Hoş geldin Esat.
Hoş bulduk.
Ya bir de yanımda Muaz var.
Merhaba arkadaşlar.
Burada bana abi beni söyle, abi beni söyle diye bakıyor. Ha, elmasları istediğimiz gibi alabiliyormuşuz. Tamam, iyiymiş. Şimdi Esat burada oynamış.
Elmasla abi.
Ben bilmiyordum.
Evet, birazcık geliştim ben.
Evet.
Hala mı polis var arkadaş?
Soy... He tamam. Esat hani var ya bir tane para dolu çanta var. Yukarıda para falan şeyin yanında.
Evet.
O ne anlama geliyor?
O şey çantanın seviyesini gösteriyor.
Ha, demek ki 30 yükseltmede bir yer geliyor.
Benimki
Buradan
Evet.
üç yazılara falan çıktı.
Benim çantam 42 level.
Abi benimki üç yazan şeylere kaldı.
hemen
İki yerdeydi az önce. Şimdi üçlere geldi.
upgrade yap. Bayağı kolaymış be.
Birazdan banka soymaya gideceğiz.
Bak abi, bak şimdi bak para mı var?
Ben gittim. Bir yere gittim de çıktım sonra.
Bak.
Ben bir bakıyorum.
Bank open diyor değil mi?
Benimki 6 saniye sonra açılıyor.
Dur bakayım benimki ne zaman açılıyor?
Açıldı benimki.
Dur bakayım her aynı anda gitseydik ya.
Girdim ben. Ama zaten aynı yere gelemiyoruz ki.
Ha tamam. Benimkine daha var biraz daha.
Ben bir sonraki Ben medium'da oynuyorum şu an.
Noobuz tabii. Hemen topla. Bank open koş. Dur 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 satayım hemen.
Bu arada abi geliştirdikçe paralarım da gidiyor.
Hemen şunu aç. Aç. Peki böyle daha çok vurmak için alet ne alınıyor mu?
Yok, alınmıyor diyebiliyorum ben de.
Oha put pot pot diyorlar.
Oo, ikincisine geçmişim ben.
O kasa.
Abi ben ikincisini geçmişim. Hayırlı olsun bana.
Hop
Ah be.
Herhalde burası. Of ya. Yapamadım. Böyle böyle gitmiş abi.
Evet, bunları alalım hemen. Ay şunları hacklemek
Of, geçtim be, aferin bana.
Bakayım, o büyük parayı da bulmak istiyorum aslında.
Ama ben yapamayacağım ya.
Bunları ne? Yakalandın mı? Kaç kere ölebiliyoruz?
Yani ölme hakkın yok. Direkt tekrardan doğuyorsun.
İyi tamam. Yani her türlü bizi polisler bulamıyor.
Yukarı çıkıyorum.
Onam.
Aynen.
Ya çok zor.
Ah be!
Ama süre var. Musab süre var.
Nasıl yani?
Yani şöyle söyleyeyim. Sana belli bir zaman veriyor. 5 dakika falan gibi. Eğer o süre zarfında bitiremezsen seni atıyor bankadan. Öyle.
Ya ben buradan geçemedim. Dur shift lock açalım. Evet.
Ah be, öldüm yine.
Of ya, geçmiştim tam.
Shift lock. Shift lock'cum. O zaman biz de
Adam benimle aynı yere gelmiş.
ben geçtim.
Abi bu arada of ya.
Hemen kır bakalım bu sefer.
Sakince.
Ya yine
Ben artık sakince yapacağım şunu ya.
bu sefer geçeceğim.
Aa, büyük kasaya ulaştım.
Of.
Vay. Ben medium'da oynuyorum ama bayağı zor ya. 2 saattir yapamadım.
Koş, kapanıyor, koş.
Allah. Allah.
Zengin oldum. Tamam.
Oo.
Leave the bank. Kaçabilirim. İstediğimi aldım. Haha. One pet. Pet açalım hemen. Pet açtım. Bakalım ne kim geliyor.
Ya.
Tamam.
Yine olmadı.
Hayır, bitiyor zaman.
Şimdi
Ah be.
Ah be.
Hep kötü. Oğlum yeter. İyi bir şey ver artık. Los. Bitti aklımda. Hemen şuradan kaç peti açalım. Tamam. Üçü daha almışım.
ya tam yapıyordum be.
Dur şurada hemen yükseltme yap.
Tam görevi yapıyordum.
Bitiremedim.
Polis yakaladı sonunda.
Medium için ne gerekiyordu? Bir bakayım hemen.
Bankaydı. Aa, medium için ne kadar çanta kapasitesi gerekiyor?
Anlamadım.
Abi biliyor musun ben ikincisine geçtim.
Medium'a girmek için ne yapmak gerekiyor?
İkincisine.
Yani tam şey yapamadım da.
Medium'a geçmek için ne gerekiyor yani?
Çok iyi.
Sen medium'a geçtin yani, medium yap.
Ya şöyle söyleyeyim. Medium'a şöyle geçiliyor. Yani böyle birkaç kere bitirmen gerek. Yani sen bitirdin mi şu an?
Evet, bitirdim.
Eğer bitirdiysen medium açıldı şu an.
Yani bitirdin demek büyük kasayı açmak değil mi sadece?
Ya nasıl bu kasayı açacağım?
Evet, büyük kasayı açmak.
Tamam, ben açtım o zaman medium'un açılmış mı olması lazım?
Evet, açılmış olması lazım.
Tamam ama yani kasadan da geri dönmek değil.
Evet. Açılmış olması lazım yani ben öyle biliyorum. Hep ben öyle geçtim.
Hızlıca para topla.
Eğer medium'u da yaparsan hard açılıyor.
Biliyorum. Orasını da tahmin edebiliyoruz.
Söyledim sadece.
Oyundaki kapasite çok az ya. Çok pahalı.
Ya bir kere de bundan gelmesin.
Kapasiteyi işte gittikçe arttırman lazım para kasıp.
Ya bundan geliyor hep.
Senin kapasiten kaç Musab?
Şu an 9'a yükseltiyorum. 9 şu an 10.
Güzel. Ben de birazcık kasacağım, sizi bekleyeceğim burada.
Ya
Aa, teyip oldum.
gelsene bir yanıma. Bak gelsene bir saat.
Ben de süper
Gelsene benim yanıma bir. Bak hem hırsız yapma yerindeyim hem satma yerindeyim. Oraya gel be. Bekliyorum seni.
Hemen hızlı sat.
Bak Esat sen şu musun? Bak kırmızılı üstlü.
Hayır.
Hangisi?
Garip yürüyüşü olan A Tuba.
tane kutu
O açılmış.
Evet, medium açılmış.
Benimki de zaten
Aa Esat, biz Muaz'la aynı şeydeyiz.
benimki zaten açılmış abi.
neydisiniz?
Medium'a ikimiz de aynı anda girdiğimizde şey açılıyor.
Of.
Evet, ikiniz de aynı anda yapabiliyorsunuz.
İşte biz de öyle yapalım bir dahakine.
Tamam ama iyi de ben başka bölgede olduğum için olmuyor. Ah, girdim ben. Medium.
Hop.
Musab.
Ama biz de medium'dayız ya.
Of. Geçtim.
Medium'dayız ama ben çöllü bölgenin medium'undayım.
Ha doğru, sen oraya
Abi bak burayı hiç yapamıyorum. Hop geçtim.
Muaz hadi sen de kır. Anam öldüm.
Hop.
Abi ben de öldüm.
Bak.
Musab bu arada aynı anda öldük.
Biliyor musun arkadaşlar ben tekte geçtim.
Evet.
Abim öldü. Ben tekte geçtim.
Ama bilgisayardan daha kolay ya Roblox.
Tekte yaptım.
Evet.
Oha biz Medium'un kasasına geldik Muaz'la.
Mobilde. Ben de şuraya geçemedim 2 saattir ya. Aynı yerde takıldım. Şöyle sakince yapabilirsem. Valla.
Aa, çanta kapasitesi çok önemli. Bir de banka boş kapasiteyle gideceksin.
Evet, çünkü hemen doluyor kapasitem.
Çıktım. Kaçtım. Sonunda yaptım orayı.
Hard'ı açtık Muaz.
Sonunda yaptım orayı be.
Bank open mı?
Of ya.
Aa hala açık Muaz, girebilirsin.
Niye?
Girmeyi deneme.
Niye hala açık orası?
Dene Muaz bak.
Bence kesin açık değildir.
Aa bank kapanıyor, koş. Alabildiğim kadar para almalıyım. Hop hemen al şunları. Hadi tamam, hadi son bir tane daha. Aldım.
Ya polis yakalamış gene.
Attım be.
Polis değil.
Hemen şel.
Ah.
Hala TF'im. Muaz sen nesin?
Evet. Hala sen ikinci mi?
Sakince geçeceğim artık.
İkinci değil misin?
Evet.
Ne?
Benim.
Esat biz şimdi bitirdik o zaman, şimdi hard'a geçmemiz lazım değil mi?
Hala ikinci misin?
Bir sonraki açıldığında bank.
Evet. Bu arada bir şey diyeceğim. İki kere yapabiliyorsun parkuru.
Evet. Evet ben denedim. Hatta az önce 2 kere yaptım.
Oo!
Of ya.
Yeni geldi. Yeni geldi.
Aa, ben artık çok kötü yapıyorum. Eskiden çok iyiydim.
Oy.
Parkur gibi.
Artık ben Basic'e gideceğim ya. Medium çok zor geldi.
Bak.
Normalde bitiriyordum ben medium'u. Ama olmuyor.
Yani yine aynalar geldi ben. Ben bunu almayacağım artık ya. Çok kötü bana.
Hemen bir yükseltme ya. Oyun çok güzel olmuş ya. Çoğu şey Robux'suz.
Ya hala ya.
Aynen o iyi.
Bak bu adam kesin Robux olmadığı için başkalarına böyle Robux'suz bir oyun sunmak istemiş.
Aynen. Olabilir yani. Abi tam kapıyı açarken bitti süre neyse.
Bakalım hala polis.
Esat bir de ikimiz deneyelim ya.
Hala kapandığında kaçmış.
İkimiz de aynı anda yapmayı deneyelim bu sefer. Belki ikimiz de medium'a girince olur ya da easy'ye deneriz.
Ama senin çöllü bölgeye gelmen lazım.
Olmaz. Bir deneyelim ya.
Çöplü bölge nasıl geldin?
Musab şöyle yapalım. Ben sizin bölgenize gelebiliyorum. Ben sizin bölgenize geleyim.
Tamam. Sen bizim bölgedeki medium'a gir.
Oo, bak.
Hard'da sen bizim hard açık mı sende?
Tamam. Hard açık tabii. Oraları ben hep bitirdim diye biliyorum yani. Hard açık olmayabilir ama ben çok az bankaya girmiştim o zaman.
Bak
Medium'a gireriz.
Bakarım şimdi. Tamam medium'a gireriz o zaman. Bana uyar.
Ya hala süreli.
Ben çantamı yükselttim.
Keşke sınırsız olsaydı ya bankaya giriş. Sürekli girerdik. Ama yani adam bize o kadar Robux'suz bir oyun sunmuş.
Evet. Bunu da sürelisi yapsın bari.
Aa 15 saniye sonra açılıyor Musab.
Bir süreli yap. Benimkine bak. Her şeyi robot yapmış.
Benimki 8, 7, 6, 5, 4,
5, 3, 2, 1.
4.
Girdik. Medium.
Açık.
Medium unutma tamam mı?
Aa açılmış.
Aa benim hard açılmamış. Girdim.
Aa benim açılmış. Benim üçüncü şey gelmiş.
Açtım kapıyı. Of bu çok basit ki.
Abi bak. Bak abi.
Oha basit değil.
Bak abi. Bak.
Esat çanta seviyesine göre
Efendim.
Abi bak.
açılıyormuş o. Tamam. 20 çanta seviyesine açılıyor hard.
Ha ben unutmuşum. Kaçta açıldığını yani.
Esat dur beni bekle. Dur neredesin, beni bekle.
Tamam bekliyorum gel.
Biliyor musun Esat? Benim de açılmış.
Ya ben onu çünkü ben direkt bir kere yaptım direkt açıldı.
Oha!
Ben ilk öyle sandım da unutmuşum öyle olduğunu.
Parama bak. Abi parama bak.
Oğlum buraya boş çantayla gireceksin ya.
Aynen. Hop hemen geçtik burayı da.
Burada elmas var, alsana.
Aldım dur şimdi alayım. Ekledim yine bankayı. Bankayı dedim kasada. Of çıkar çıkmaz direkt öldüm yalnız.
Ben burayı kırıyorum.
Geldim ben de şurayı da ekleyeyim. Oo, burada iki tane eklenecek elmaslık şey var. Of.
Güzel bir para dolusu kaha yapacağım.
Yine öldüm.
Ben kırıyorum.
Aa, beni bekle.
Ben kırmaya başladım.
Dur, beni bekle. Tamam, sen kırmaya başla, dur geldim ben de.
Ben şimdi üçüncüye geçiyorum. Aa, üçüncüsü bayağı bir zor
Senin kaç elmasın var?
80.
gözüküyor.
İleriki bölgedekiler ne kadar? Para
Diğerki bölgedekilere bakayım bir saniye.
Abi üçüncüsüne gelme bence.
Bakmaya gidiyorum şimdi.
Çok zor geliyor. Çok zor.
Biba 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 biba.
Bak Musab,
Evet, çok.
Evet.
Şimdi.
diğer bölgedeki bankta Easy'si 230 elmas,
Hoppa! Bak.
Evet.
2050 tane de para veriyor. Medium'u da 380 elmas, 6400 para. Daha hard'a geçemedim.
Of.
50 kapasite istiyor, bende 48 var.
Hayır. Peti ne kadar?
Lan!
Ha, peti mi?
Oyunu Robux'ta yapmış.
Peti
Evet, Robux da gerek.
75 75 elmas.
Tamam. Hard'ı ben de açacağım. Az kaldı.
Bu da Robux.
Ya bu arada şey çok yani nasıl unuttuğumu anlamadım yani normalde yanlış biliyormuşum ben de.
Yuh.
Sen ama
Ki
Şey,
medium dediğin şeyde burası aklında kalmıştır.
evet olabilir.
tekrar bundan geldi. Aferin.
49 oldu kapasite. Aa, bu banka açık.
Tamam.
Basic. Aa, diğer şöyle gidelim hemen o zaman. Ama çok geç kaldım ya. Artık yetişemem büyük ihtimal.
Benim çok fazla kapıda.
Hard'ı açmayı çok az kaldı.
Hı.
Açıyorum hard'ı bakalım. Açtım.
Aç.
Abi. Ben ondan daha fazla öndeyim.
Yes.
Ben 23'e kadar gittim bu arada.
Beginner robber oldum ben.
Aa. Of, takıldı ya.
Esat sen nesin? Sen nesin Esat?
Ben süper süper thief'im.
Ben beginner robber'ım. Ha doğru ya, ben süper thief aşamasına hiç gelmedim.
Allah hala.
Sen çok
Musab, kapasiten kaç oldu?
2, 2, 2, 246.
Benimki çok. Ben kapasiteni öyle onu daha çok yapıyoruz ya.
Onu demedim. Seviyesi kaç yani?
21.
Daha çok yapıyoruz ya. İşte o böyle
30'a gelmeye az kaldı.
Son 5 o zaman.
23 yaptım. Hani böyle abi hani
Aynen, çok az kalmış.
Muaz geçmiş
böyle Abi biz kayıttayız.
Evet. Güçlü olduğumuzu unuttum.
Ah oldu yine.
Yükselt. Hadi bir tane daha yükseltecek param var. Muaz senle eşit olduk biz.
Abi ben zaten bunda birazdan ilerleyeceğim. Bilmiyor musun? Sen tabi yükseltene kadar bir saat geçer. Ben hemen şunları satıp geliyorum. Bay bay.
Ah be, bitiremeyeceğim.
Oha be. Satın şunları da. Yes yes yes. Elmasları alalım. Paraları al.
Ha, Begis fullmüş ya.
Hop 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 hop. Abi şimdi yükseltelim şunları ve yüksel. Yüksel.
Pet açsam mı ya?
Oha ben 25 oldu atar gittim abi ya. Sen nerede kaldın? Aç kapı uyudum mu be? Böyle tıkla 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 tıkla. Abi bu arada benimki daha para veriyorum ya ben. O yüzden daha fazla para veriyorum diye benim param çok gidiyor. Bu gerekmiyormuş. Dur. Aa, açılmış benimkinin süresi. Şöyle satalım şunları.
Neyin süresi?
Polis yakalamıştı beni, o yüzden kapanmıştı. O zaman çıkamadım o yüzden. Ondan.
Aha, karda oynuyorum bakalım. Muaz beni bekle dur.
Abi burayı kır da sana elmas gelsin. Of. Oy. Aa.
Oha.
Bayağı bir zor abi. Sen neredesin?
Ben geçtim sizi.
Ay. Abi beni de bekle. Oo.
Hard'ı geçebilecek miyim acaba?
Geçtim be. Aa, oradan onu bilmiyorum ki.
Şimdi.
Oğlum çok zor burası hard.
Evet, evet. Tamam.
Geçtim. Kasaya geldim.
Oh!
Bu arada bunlara hep tuzaklara birkaç lazer daha ekleniyor.
Oh.
Hep hard medium dedikleri o yok. Hemen al elmasları.
Abi ya ben de gelmek istiyorum oraya. Beni de götürür müsün?
Hayır. Hızlı topla. Hala beginner robber'ım ya.
Ya ama beni. Ya ben kaçarım o zaman. Kaçarım. Ya kaçmıyordu.
AFK araya ne? Sen hacker olmuşsun.
Evet, AFK böyle para kasıyordun işte.
Ya kapanıyor.
Sen böyle bir para falan kasıyorsun işte.
Kaç.
İyi o zaman ben AFK araya da oynayacağım.
Ben
Abi ama zaten yapmıyorum ki ben oraya.
Musa, Musa şu an bu arada videoda mıyız?
Evet. Evet.
Ha, tamam.
AFK araya bari boşver.
Abi
Hı.
Ben çıktım AFK.
burada bir oyun oynayalım demiştim ya.
Hı.
Oynayalım mı?
Sonra. Tamam, azıcık bir şeyler alalım. Uuu, Rare çıktı.
Ben zaten onu açık almıştım ki abi. Ben zaten onda daha iyi bir şey çıkardım.
Friendly geç. Petleri birleştirme var mı?
Birleştirme var.
Nerede yapılıyor?
Kombin yazıyor. 5 tane ile mesela yapabiliyorsun.
Hemen basayım. Ha, kombini al.
Açtım ben bir tane pet. Yine kanal, yine kanal.
Oğlum benim bir tane friendly'm shiny'ymiş.
Ben de bir tane Shiny yaptım da. Shiny çok işe yaramıyor ya. Hatta hiç işe yaramıyor. Ben az önce bir tane yaptım da.
Ben de şimdi yapayım bir tane. Ne yap diyorum. Yine mi shiny çıktı yoksa? Kombin shiny. Shiny, shiny, shiny. Shiny, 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 shiny.
Musab,
Evet.
benim kardeşim de oyuna gelebilir mi? Şu an
Gelsin.
geliyor.
Evet, teyif olmuşum.
Ben
Çok uzun, çok uzun oldu ya. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Çok uzun oldu süre. Burayı görüyor musunuz bilmiyorum. Eğer görüyorsanız görüyorsunuzdur zaten süreyi. Bye bye.